Evet arkadaşlar bugün borsamız bu iki haberle beraber kendini biraz toparlayamadı, onu söyleyelim. Birinci haberimiz arkadaşlar, aslında diğer haberle başlayacaktık ama bu son gelen haber. JP Morgan MSCI Türkiye için tavsiyesini ağırlığını arttırdan nötre indirdi arkadaşlar. İlk haberimiz bu. Bakın burada güzel bir şeyler söylüyor. JP Morgan enflasyon tahmini yukarı gittiğini ve faiz indiriminin ötelendiğini, bakın arkadaşlar burası önemli. Faiz indiriminin ötelendiğini, aslında faiz indirimlerinin ötelenmeyeceğini düşünseydi arkadaşlar belki de bunu yapmayacaktı ama tabii ki burada enflasyon tahmininin yukarı gittiğini düşündüğü için de faiz indirimi yapmadığını düşünüyor Merkez Bankası'nın. İşaret ederek MSI arkadaşlar Türkiye için tavsiyesini ağırlığını arttırdan nötr seviyesine indirdi. Düşük yabancı sahipliği ve düşük değerlemelerin sahip hisse senedi piyasası için orta vade güçlü yükselişe işaret ettiğini belirten JP Morgan ancak Türk lirasına hırslı değer kaybının, hırslı olması lazım büyük ihtimalle. Hırslı değer kaybının hisse senedi piyasası için önemli bir kısa vadeli risk olmaya devam ettiğini vurguladı demiş arkadaşlar. Bu birinci haberimizde aslında son gelen haberdi ama ilk haberde buradan geldi. Borsada manipülatif işlem yapan 17 şüpheli hakkında gözaltı karar verdi. Nasıl yani 17 kişi mi? Arkadaşlar bunlar aslında olayın özeti. Şimdi bakın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürütülen soruşturma kapsamında Borsa İstanbul piyasasına sosyal medyadan manipülatif hareketler yaptıkları iddia edilen 17 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Şimdi bunlar gruplar arkadaşlar ve gruplarla beraber giden para kazanmak için başka bu dolandırıcılarla beraber giden küçük dolandırıcılarla beraber bir gruplar oluşturuluyor. Arkadaşlar bunların tabii ki hani 17 kişi değil bu durum. Bu işleri yapan arkadaşlar böyle gruplar oluşturup aşırı derecede özellikle Telegram kanallarına, tabii kendine bağlı insanlara hadi hep beraber alalım, hadi hep beraber satalım tarzında arkadaşlar beraber giden gruplar tedirgin olmaya başladı. Baktığınız zaman habire hisse satılıyor arkadaşlar. Habire hisse satılıyor, basılıyor aşağıya. Bu da bunlardan bir tanesinin sebebi, özellikle yan tahtalarda dikkat etmek lazım. Zaten burada dediğine göre soruşturma kapsamında Hector As ve Borsa Dostlar Konağı isimli sosyal medya sayfaları aracılığıyla manipülasyon yaptığı belirlenen 17 şüpheli hakkında diye başlamış arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Neredelermiş? Tabii ki İstanbul, Antalya, Şanlıurfa, İzmir, Kayseri, Malatya, Samsun, Bursa, Ankara toplam 9 ilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.